geldin. Hadi akıttım.
Biliyorsunuz ki yeni
Burada Tayfun'u kafes dövüşüne çağırmış. İletmiş olayım.
Burayı sarabilirsin kendi kitabını
Gizem Polisiye kitabımız ona kadar say.
<laughs> Reklam mı?
tanıtıyor.
Fuarındayız. Akşamüstü olacak, hafta içi olduğu için korkmayın arkadaşlar.
Hı hı.
Nasıl bir dakika, bu kadınla bu kadın aynı mı şu an ikisi?
Hı hı.
Evet.
Abi fotoğraflar bazen çok farklı çıkabiliyor. Bana da oluyor aynısı.
Hayır, kadın hamile, ondan da olabilir. Şu an hamile.
Bir saniye. Bu abla çok bilgili okumuş abla kişisel gelişim kitabı mı yazıyor?
Yok abi Burcu abla. <laughs>
Hayır abi, normal
Yok yok.
Hayır abi, korku kitabı abi.
korku hikaye kitabı yazıyor ya.
Korku hikaye kitabı.
Hikaye
Ha.
dört Kasım'da da İstanbul TÜYAP Kitap Fuarı'nda
kitabı.
Ya gladyatör.
Sadullah abi bir tetiklendin öyle.
<laughs>
<laughs> Şimdi bak Sadullah abi bir kere
Korktum ya.
<laughs>
taktı ya, o artık sokacak bir yerden belli yani.
Ön yargılı geldi. Evet. <chuckles> Evet.
Takmadım, takmadım.
Bu arada Sadullah abi ondan bahsetmiyor gladyatör. Onun dediği başka bir şey yok. Kore sesinden bahsediyor. Sen onu...
olacağız. Herkesi ama herkesi bekliyorum.
Herkes bir duyar kasıyor. Ben anlamıyorum ya.
Disney parklarında Pirates of the Caribbean yani Karayip Korsanları isminde bir tren var.
Ha biliyoruz, biz de bildik.
Suyun üzerinde gidiyor tahmin
Bildik.
Ay, evet öyle. Tren var.
edebileceğiniz gibi.
Ya.
Aynen öyle mi? Gayet güzel bu arada bu.
Çok.
Ve gezinti yaparken iç taraflarında bir iskelet yer alıyor.
Nerede?
Bu iskelet için ilk etapta
Bildim bu iskeleti.
Ya bir dakika bildim de Sadullah abi yorlara mı takıldın?
Bildim bu iskeleti.
Ben de. Çok kötü değil mi? Karayip Korsanları'nda bir gemi var. Sonra iskelet var.
<chuckles>
Neyse, yapacak bir şey yok.
Allah.
Sadullah abi Beyin kanalına da bu kadar takmıştı.
Yapacak bir şey yok.
Beyin kanalına. Bunu biliyor muydunuz?
Hayır, bir de şöyle bir şey bak.
Ha, bunu takıyorum.
Bu bir şekilde, bu şimdi bir kere yani neyse hadi Türkçeye uymayan bir şey, diksiyonuna uymayan bir anlatım tarzı ve bu bir şekilde şey oldu, anladın mı?
Allah. Ne alakası var? Sadullah abi yalan söyleme.
Hani, iii, o kadar çok bunu yapan var ki bunu taklit ediyorlar. Özellikle bunu yapmaya çalışan insanlar olduğuna eminim.
Bak abi bir şey söyle, bir, biri bir şey yazmış.
Temaya uyuyor, temaya.
Kadın Japonya'da yaşadı bu arada uzun bir süre. Aksanı o yüzdenmiş öyle.
Ha.
Aksan değil bu, aksan vurgu olayı bu. Vurgu. Son heceye böyle bir saçma bir vurgu yapıyorlar yani.
Tamam abi, Japon vurgusu. Salla abi, Japon vurgusu bu işte.
<chuckles> Ona bakılırsa Ruslar da R'yi bastırıyor abi.
İyi de soru yok ki. Sormuyor ki. O zaman hepsini soruyor mu? Karayip Korsanları var.
Salla abi. Kusura bakma da dün de dün dün e şimdi sen burada vurguya laf ediyorsun ama dün beraber biz seninle yayın dışı oyun oynarken kaza yaptığında o küfür ederken ki R'yi nasıl vurguladığını sadece sen ve ben biliyoruz abi.
Orada öyle bir gemi var. Evet.
Biz sana diyor muyuz bu R böyle vurgulanır mı diye?
Hıı. Ben değildim o. Kuzenim şey etmiş.
bir Cadılar Bayramı dekorasyonu kullanılmış. Ancak sonrasında yetkililer bunun çok
Aşkım bu iskeleti bildin değil mi?
Evet, iskelet.
sahte olduğuna karar vermiş ve yeterli etki yaratmadığı için gerçek bir iskeletle değiştirmiş. Ve o trene binen çocuklar
Bu arada bu haber şeyi aynı zamanda tonu. Ya şu klasik bir...
Değil Alp, bu hiçbir şey tonu değil bu.
Hayır abi aç Salla abi, aç televizyonu, yemin ediyorum.
Ya. Videodan daha çok kadına takıldınız
Bütün...
Yok,
ya, daha da bir şey
Şimdi ha...
bulamazsın,
demiyorum.
ya Sadullah abi
bulamazsın.
<chuckles>
yüzünden ben de takıldım şimdi bir de aşkım yani. Ben normalde bu kadar umursamıyordum.
Sinir bozucusunuz ya.
Şimdi ben de takıldım yani. Salla lütfen ya, dur beni de taktırttın.
<chuckles>
Konuşmasına fokuslandım kadının bu sefer. Neyse. Şey haberlerde de böyle sunuyorlar bu arada artık. <laughs> Bak ben de yapmaya başladım.
Hayır, yanlış.
Ailelerin hepsi bu iskeletin aslında gerçek bir insana ait olduğunu bilmeden bakmak durumunda kalmış.
E olur. Ne yapacaklar? Sahte iskelet mi kullanacaklar?
Bak şimdi.
Disney'in çok ünlü Haunted Mansion, yani Perili Köşk ya da Lanetli Köşk olarak da çevirebiliriz arkadaşlar.
Nasıl, bitti mi o ilki?
İsminde bir atraksiyonu var.
Bitti o ilki.
Hatta filmi ve animasyonları da var, belki bilirsiniz.
Ne güzel yapabiliyor aslında, konuşabiliyor. Özellikle yapıyorlar
<laughs>
İçerisine girip bir kısmını gezebiliyorsunuz.
bunu. Bak çok güzel.
Ayrıca içinde bir de hız treni var ve oldukça popüler.
Biz bunu biliyoruz. Biz buna da bindik.
Ancak bir süre
Bak ne
Evet.
sonra Disney
güzel aslında, ne güzel anlatıyor kız ya.
Ya abi dur bir dakika dur.
İnanılmaz.
O konuya odaklan.
Abi, kadının konuşmasını uzatabilir
Abi konu o değil abi.
Vallahi ya. Bir, evet bir olaya
misin bir?
Ama uzatamıyorum, dinleyemiyorum, dinleyemiyorum.
odaklan. Bak bu, çünkü sen de Disneyland'a gittin.
Böyle gözümün önünde
Sen de bunlara bindin. Sen de bunlara bindin.
Abim sen dinleyemedikçe biz de dinleyemiyoruz, biliyor musun?
Evet abi de konuşuyorsun bir de
Özür diliyorum.
<chuckles>
susmuyorsun da duymuyorum ya.
Özür diliyorum, tamam. Susun yeter.
yetkililerinin bu lanetli köşk ile ilgili fark ettikleri ürkütücü bir detay göze çarpmaya başladı.
Burada aynada karşımıza biri çıkmıştı, hatırlıyor musun?
Söylentilere göre köşk gerçekten lanetliydi.
Evet.
He, gerçekten.
Temizlik görevlileri geceleri içerideki bazı figürlerin hareket ettiğini ve eşyaların yer değiştirdiğini rapor etmeye başladı.
Yok artık.
Euzubillahı.
Tabii ki bu ilk etapta kulağa çok inanılır bir teori gibi gelmiyordu.
Bence de. Bence güzel.
Ancak buna sebep olabileceği iddia edilen daha garip olaylar yaşandı bu Haunted Mansion adı verilen atraksiyonda. Bazı din ve inanışlarda ölü bedenler gömülmez, yakılır.
Doğru.
Filmlerde ve hikayelerde denk gelmiş olabilirsiniz. Ve sonrasında da bu küller ana amacıyla urn adı verilen bir vazo ya da ayaklı kavanoz içinde insanlara verilir. Ve insanlar söylentilere göre sevdiklerinin küllerini getirip Perili
Ayak dendi Watson.
Ya şu ellerini niye sallıyorsun ama abla, yeter ya.
Köşk adı verilen bu yere dökmeye başladılar. Tabii ki bazıları yakalandı, bazıları yakalanamadı ancak
Gözüm kör oldu.
Duydunuz mu?
Ee, bazı insanlar aynı şekilde gidiyorlarmış. Gerçekten ölen insanları küllerini bırakıyormuş o mansion'a.
Aynen.
Doğru duydum değil mi?
Olabilir, olabilir.
Evet evet.
Evet.
Tamam.
İstediği yere bırak, bu vasiyet olabilir.
Ya hayır abi, Disneyland'ın içinde parkı.
Yalnız kadın ellerini çok fena sallamıyor mu ya?
Abi dur bir dakika, ne olur yapma ya.
Allah'ım bayılacağım.
Last Hunter Falcon bin bit yollamış.
<chuckles>
Selamlar efendim. Cağ kebabımı yiyip geldim. Mutluyum mu? Mutlu oldum belli. Bin bitinle gelmişsin. Kesene bereket. Cağ kebabı çok severim.
Ben yanlış mı anladım?
Niye?
İnsanlar kendi yakınlarının küllerini mansion'a getirip bırakmışlar.
Ama böyle bir şey yapamazlar normalde. Abi, bir, bir park yani.
Neden?
Disneyland'daki, aynen.
Disneyland'da parkta Haunted Mansion diye bir yer.
Yo.
Nasıl yo?
Yani bu kül bırakma olayı vasiyet mesela Hı hı.
Şimdi Sağol abi ben külümü alsam senin dükkanına bırakabilir miyim yani? Böyle bir müsaade var mı mesela?
Bırakabilirsin. Dersen ki bana b annemin vasiyetiydi, çok seviyordu burayı dersin ya da kimse ölen.
Ee, tamam hadi sen sen
Bırakabilirsin. Mesela futbol stadına dökülür, denize dökülür. Bu kü böyle bir adet var yani.
nasıl ya futbol stadına?
Tabii mesela anladın mı?
Ben ilk de ben
Ben dedim ki ben ölürsem benim cesedimi yakın, İnönü'nün, işte, ne bileyim, Vodafone'un toprakla tribüne serpin dedim.
Hı. Tamam abi yaparız.
Yani birisi de bunu yapabilir.
Aşkım izin ay ay tövbe ben Sadullah abiye bugün abla dedim, aşkım dedim.
Ya izin verilir buna yani.
Ne oluyor ya? Sadullah abiyi yok
Aşkım bana demedin
<chuckles>
etmeye çalışıyorum beynimde gal
mi? Ha.
Bunlar hep o ellerin hipnotize oldun kızın ellerinden o ışıktan.
Hayır. Evet, sinirlerim
Böyle bir
Sağ abi seni sinir
bozuldu ya.
de sallıyor, beşik gibi sallıyor ya.
etti ya. Ben de seni hep sinir ettiğim için şimdi sen otomatik olarak ben gibi düşündüm belki de. Hani belki öyle bir şey olabilir.
fark edilen durumlarda köşk bu olaylar yüzünden kapatıldı ve temizlik yapıldı. Yani yolunuz bir gün Disneyland'de Haunted Mansion'a düşerse yürürken fark etmeden
Düştü bizim. Girdik oraya da düştü.
Ya.
birinin küllerine basmış olabilirsiniz.
Hadi bakalım.
Şu anlık
Bir şey söyleyeceğim, bu
Allah affetsin.
bir şey.
zorttu yani. Ve bu bak şimdi bu bize tuhaf geliyor olabilir ama Yani o kültüre a saygı yani Avrupalılar buna çok şaşırdığını zannetmiyorum yani.
Bastıysak da bir şey olmadı. Bastıysak da bir şey olmadı. Şu an herhalde.
Bu çok sıradan bir şey yani.
E tabii canım. O yüzden zaten Türk kanalı ve Türkleri anlatıyor şu an belki.
Ya, mesela Ha, evet, bizde de mesela göbek bağı, çocuğun göbek bağı, Burcu bilir bunu.
Hı? Gömerler.
Evet abi.
Niye Burcu bile biz salak mıyız abi?
Evet, alır mesela bir okulu mesela, evet.
Benim bağım yok muydu ya? <laughs> Allah Allah.
Abi benimkini gömmemişler.
E, şimdi bunu da gidip bir Ha.
Ankara'daki evde tutmuşlar ya.
Tamam, yani gidip de birisi de şimdi gidip Çekoslovakya'da, işte, Türkler çocukların göbek bağını, işte, şehirlerinde eğer bir gün Texas Üniversitesi'ne giderseniz filan gibi bir şey bu yani.
Daha beterini düşün abi. Sünnet olan çocuğun alıyor pilav
Çok boş.
Pilava.
yapıyorlar mesela. Pilava katıyorlar abi.
E, o yalan ya.
Daha da kötü. Nasıl yalan almış? Sen yemedin mi hiç?
Nasıl yalan?
Hiç kimsenin sünnet pilavını yemedim açıkçası
İyi ki yememişsin o
Hemen.
Allah'tan da.
zaman yani. İyi ki yememişsin.
Kendisi bildiğiniz gibi Disney'in kurucusu ve Mickey Mouse gibi karakterlerin de yaratıcısı.
Şifa şifa.
Walt Disney.
Walt Disney beş Aralık bin dokuz yüz bir tarihinde dünyaya geldi ve bin dokuz yüz altmış altı yılında akciğer kanserinden hayatını kaybetti ya da kaybettiği söylendi.
Hı. Bu muymuş Walt Disney?
Etrafta dolaşan bir şehir efsanesine göre Walt Disney hastalandığında doktorlara akciğer kanserinin tedavisinin olup olmadığını sordu. Doktorlar hayır dedi. Ancak bir gün mutlaka bulunacağını iletti.
Bu adamın kafası...
Bunun üzerine muazzam bir servet sahibi olan Walt Disney kendisine kriyojenik dondurma yapılmasını ve hastalığın tedavisi bulununca donmuş bedeninin çözdürülebileceği bilgisini iletti.
He. He.
Bir başka iddiaya göre ise Walt Disney'in bedeni donmuş bir halde Cinderella Kalesi'nin altında veya Disney parklarında bir yere gizlenmiş bir
Yapmamıştır ya.
O kalenin altında ejderha yok muydu?
şekilde duruyor.
Var. Bunu mu koruyormuş meğersem?
O mu koruyor? Onu mu koruyor acaba?
Olabilir. Olabilir.
Hmm. Biz ejderhayı gördük çünkü.
Bu arada bu teknoloji bu teknoloji o dönemde var mıydı ya?
Yap.
Vücut dondurma işte.
bin dokuz yüz altmış altı dedi.
A arkadaşlar bu, eee, bin belki sekiz yüzden beri ören ölen her ünlü için üretilen bir şehir efsanesidir.
<laughs>
Michael Jackson için de duyarsın bunu, Marilyn Monroe, Kennedy, eee, tabii Einstein, bütün ünlüler için bu palavra uydurulmuştur.
Bu arada Michael Jackson yaşıyor abi, sen hayırdır? Bu arada bütün ünlüler için değil abi.
Hani bunda bir Hepsinin var yani.
Hayır. Bunu kabul etmiyorum. Bazıları için var.
Aç.
Mesela Michael Jackson için var. Doğru. Ee, Avril Lavigne aslında Avril yok.
Eee, Elvis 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 Presley için var.
Yok hayır, o gitti abi, o gidici.
Elvis ölmedi diyenler var. Bunlar basit.
Elvis öldü abi, o öldüğünü biliyoruz hepimiz ya.
Bu neyse bir şey demiyorum ya.
Oha.
Tamam, bir şey demiyorum.
Kunupa iki daha ne diyeceğim bir şey değil deyip deyip en nefret ettiğim şey konuş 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 ben artık bir şey demiyorum abi.
Ya, çok ya, ilk iki şey şöyle söyleyeyim, o oylayalım mı?
Bir şey demiyorum abi.
Oylayalım mı?
Tamam.
Hikâyelerinden ne kadar etkilendik? Ben ilk iki hikâyeden on üzerinden sıfır etki yani. Hiç etkilenmedim.
Aşkım demokrasi yapıyormuşuz. Sen kaç etkilendin?
Ben yorum yapmıyorum.
Evet, e, oylayalım.
Videoyu ben sunduğum için oylama da yapmıyorum.
Ben
Çünkü ben çünkü ben bu kanalı izliyorum.
Ya, sen oylan Burcu tavsiye ettiği için iki yaptım.
Hayır, ben bu kanalı izliyorum o yüzden.
İzleme. Allah aşkına izleme bak.
Abi seviyorum, sana ne yani?
Fark etmediğin kalıcı zararları olur.
Sen gidip
Hemen bırak.
ya sen Kızılcık Şerbeti izliyorsun sen ya.
bilmem ne dansı izliyorsun.
Sen Kızılcık Şerbeti izliyorsun Allah abi.
Hem bak Kızılcık Şerbeti izliyor. Hem geçen gün bir tane dans attı.
<chuckles>
Büyüleniyorum diye. Onu açıyor izliyor. Yargıladık mı abi biz o gün onu?
Yargılamadık, doğru söylüyor.
Yargılamadık. Burcu ama acilen
Kızılcık Şerbeti izliyor diye yargılıyor muyum? Yargılamıyorum.
bu kanalı acilen bırakmalısın.
Sana ne abi? Abi bir şey söyleyeyim mi?
<chuckles> Bak Burcu.
Bak sana chat'e sor.
Siz aranızda konuşun, ben geliyorum.
Chat'ten de böyle bazı
Kunupa iki yüz elli lira yollamış. Oha! Seni Panda'dan keşfetmiştim. Uzun zamandır da takip ediyorum. İyi yayınlar. O zaman ben de çok teşekkür ediyorum. İyi ki keşfetmişsin kanalı. Kesene bereket. Çok sağ ol. Özge Bıbı. O da birinci yılında gelmiş. Özgem hoş geldin. Şimdi D C'de sesimi açıyorum. Sizce devam ediyorlar mıdır arkadaşlar? Devam ediyorlardır diyenler bir. Yok artık salmıştır diyenler iki yazabilir mi be? Allah'ım ya. Bu kanalda bir günde kavga kaosu olmasın artık. Yeter. Bir değil mi? Çok sert bir hem de.
Treninde, tamam mı? Gerçek iskelet konulduğu bilgisini biliyor muydun?
Tamam.
Bilmiyordun. Bir şey öğrenmiş oldun.
Ha, bilmiyordum, bilmiyordum.
Etkileyip etkilememesi önemli değil. Artık bir şey biliyorsun.
Bilmiyordum.
Doğukan gelmeden önce mesela nükleer santral olayını biliyor muydun?
A ama Bilmiyordum.
Bilmiyordun. Bir şey öğrenmiş oldun abi. Videodan ne beklediğine bağlı yani.
Ama ama Burcu bizim okulda da gerçek iskelet vardı.
Ben onu anlamadım.
Ne yapayım şimdi yani? Ben de video mu çekeyim?
Sizin okulda abi niye gerçek iskelet var?
Bizim okulda gerçek iskelet vardı. E, çok çok normal bir şey. Gerçek iskeletler bütün
Sizin okul ruh
Sen nerede
tıp
hastası mı
okuyorsun? Ay
fakültelerinde
abi?
ya Allah'ım.
Sizin okulda niye gerçek iskelet
Abi onun gerçek oldu diye seni
Arkadaşlar gerçek
olsun?
kandırmışlar. Söyleyeyim.
Hayır arkadaşlar, kadavra kadavralar ne?
Ne ne okudun? O- Tıp mı okudun abi sen?
Kadav Hayır, niye canım?
Abi sen hangi okulda okudun?
Biyoloji bölümünde vardı yani.
Sen tıp mı okudun abi?
Benoa'da. Sen Benoa'da okudun.
Sen beni o da belki vardır aşkım, bilmiyorum. Bunlar Fransızlar, her şeyi yapabilirler.
Yani doldur yani an neyse.
Orada olabilir.
Tamam, bir şey demiyorum ya, bir şey demiyorum. Saygı Burcu da a iki puan da artı veriyorum Burcu'nun videosu olduğu için.
<laughs> Ya Allah.
on üzerinden iki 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 veriyorum.
Abi sen sevme. Allah aşkına sevme ya. <laughs> Allah
Ama
Tamam sağ ol abi.
sevme.
şu ellere bak şimdi.
Tamam sağ ol abi.
Ellere bakın.
Tamam tamam abi.
Ellere konsantre olun.
O zaman bir şey rica edeceğim senden. Sevmeyerek izleyip lütfen sevmediğin kısımlara yorum yapmasan olur mu?
Hı. Olur.
Tamam.
Disneyland henüz Türkiye'de olmasa da dünyanın pek çok yerinde mevcut ve dünyanın en mutlu yerlerinden biri olarak geçiyor.
Nasıl ya? Türkiye, Amerika, Japonya dışında başka var mı? Abi Türkiye ne?
Etrafınız
<laughs> Amerika ve Japonya dışında başka bir yerde Disneyland yok ki ya.
Mickey Mouse, Frozen ve sevilen pek çok eğlenceli karakterle
Var mı ya da?
Fransa.
doluyken gerçekten
Bu Fransa'yı söylemedik.
Bilmiyorum.
Çok pardon, doğru. <laughs> Fransa,
Gittiği yeri söylemedi ya.
<laughs>
Amerika, gittiğim yeri söylemedim. Fransa, Amerika ve Japonya dışında yok diye biliyorum.
Oraya gittiği için sildi orayı.
Yok muymuş?
<laughs> Artık yok orası.
Evet evet, orası elendi. Şimdiki hayalim Amerika'daki ama o çok zor ya.
başınıza korkunç şeyler gelebilir mi? Evet, gelebilir. Disneyland ilk olarak on yedi Temmuz bin dokuz yüz elli beş tarihinde açıldı ve o gün tarihe Black Sunday yani Kara Pazar olarak geçti.
Hangisi?
Bu ismi almasının sebebi ise yaşanan felaketlerdi. Belirlenen tarihte parkın açılabilmesi için mühendislik ve inşaat ekipleri olağanüstü bir çaba göstermiş, ancak parkın bazı yerleri ne yazık ki açılış gününe yetiştirilememişti ve bazı işçiler bu yüzden greve gitmiş, açılış günü için yönetime iki seçenek sunmuşlardı.
Hı.
Ya su çeşmelerini ya da lavaboların
Bu nereden geldi şimdi?
Reklamını koydu ya kendi
yapımını
Evet tamam.
kitabının.
bitireceklerdi. İkisinin de bitmesi imkansızdı ve çalışma şartları çok ağırdı. Yönetim ise mantık olarak lavaboları seçti ve belirlenen günde açılış yapıldı. Ve tahmin edilenden çok daha fazla insan açılış gününe geldi.
İlk nerede açıldı acaba?
Tahmin edebilirsiniz ki Temmuz ortasıydı ve çok çok sıcak
Çok merak ettim. Amerika mı?
Amerika mı?
bir gündü. Bir süre sonra insanlar
Tabii ki Amerika.
Değil mi Amerika? Hı.
susamaya ve su çeşmelerini aramaya başladılar.
Tabii.
Ancak etrafta bir tane bile yoktu. Bu nedenle o gün bayılanlar oldu. Söylentilere göre insanların
Bir şey soracağım.
Hı.
Bunu söylemem lazım. Su çeşmesinden başka ne çeşmesi olabilir ki? Su çeşmesi, su çeşmesi diyor. Bari çeviriye biraz özen gösterin. Çeşme demen yeterli sayın hanımefendi.
Allah'ım.
Devam edelim.
Hayır abi.
Delireceğim, aklımı yitireceğim.
Şöyle. Hemen ben burada hemen bir açıklama yapabilirim. Çeşme dediğimiz şey normal içme suyu olmayan çeşmeler de var.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Devam edelim.
Su çeşme, içme suyu çeşmesi demiyor.
ayakkabıları sıcak asfalt üzerinde eriyip yere yapışmış.
Su çeşmesi diyor.
Çünkü asfalt da yeniymiş ve tam olarak kuruma işlemi de bitmemiş. Ayrıca park kapasitesinin
Tamam, çikolata çeşmesi olabilir. Willy Wonka yaptı bunu.
iki katı kadar insan aldığı için pek çok atraksiyon, hız
Keşke açmasalarmış.
Oha bu gel...
treni, roller coaster ve slide'lar bozulmuş.
<laughs> Bu fotoğraflar bu arada doğruysa hakikaten izdiham gibi yani.
O gün çok fazla insan parkı ziyarete gitti ancak söylenenlere göre içeri alınmayan bir o kadar da insan vardı dışarıda bekleyen. Bazı kişiler dışarıda sahte biletler satarak insanları içeriye girebileceklerine dair kandırdılar.
Kara borsa o dönemde bile varmış.
Hatta birkaç kişi uzun merdivenler getirerek beş dolar karşılığında yasal olmayan yollardan insanları içeriye sokmaya
Ama sahte gerçi bu. <laughs>
Oha!
çalıştı. Ve o gün de tarihe Black Sunday olarak geçti.
Çok iyiymiş bu.
Şimdi gelelim en ürkütücü teoriye.
Ne öğrendik şimdi?
Teori mi, gerçek mi, bir şehir efsanesi mi?
Hiçbir şey.
Artık ben anlatayım, siz karar verin. bin dokuz yüz seksen yedi yılında on altı yaşındaki bir çocuk ailesiyle birlikte Disneyland'e gitti.
Ha burası Fransa.
Ve çıkışta kendisi ailesini kapıdan almak için biraz daha önce çıkarak otoparka gitti. Ancak otoparka doğru
Böyle bir otopark var mıydı lan Fransa'da? Böyle bir şey yoktu. Gerçi biz otopark...
Biz arabayla gitmedik ki.
Evet ama altında böyle bir otopark olabilecek bir yer de yok gibiydi ama demek ki varmış, bilmiyorum.
Hayır, fotoğrafların hepsi uydurma bu arada ya.
yürürken
Yok ya, fotoğraflar gerçektir bence.
Konuyla ilgili değil ki. Otopark değil. Hayır, hayır canım, deminki merdiven gerçek miydi? Ondan mı sordun?
Ha yo yo onlar değildir, evet evet.
Öyle şey, ne diyorsunuz buna?
Otopark, evet, otopark gerçek olmayabilir, anladım.
Şey gibi, e evet, evet, şey Aynen, aynen, aynen.
Otopark kelimesini görsele dökme. Okey, anladım anladım, tamamdır.
Görsel geldi.
silahlı iki adam tarafından kaçırıldı.
Demek ki izleyici kitlesi ne kadar artık brilliant'sa.
Neyse ki adamlar kısa bir süre içinde tespit edildi ve ertesi gün Los
Aşkım sana da sapladım. Ben artık sana havale ediyorum.
Evet, bana sapladı da ben susuyorum.
Evet.
Büyüğüm diye ses
<chuckles>
Boş ver aşkım, boş ver.
etmiyorum
Hiç.
Şöyle çünkü izleyen şöyle:
kendisine.
Hiç.
"Otopark nerede ya? A, otopark arabalar giriyor."
Angeles'ta yakalandı ve ondan sonra da Disneyland içinde bu tarz vakaların çok sık yaşandığı, hatta burada bir çeşit çocuk kaçırma operasyonu yapıldığı, bunun için bir çeşit pazar oluşturulduğu ve bunun sıkça tekrarlandığı gündeme getirilmeye başlandı.
Aşkım iyi ki hep elini tutmuşum Disneyland'a
Özellikle
Aşkım çocuk diyor.
gittiğimizde. Ya beni de kaçırsalardı? Çocuk gibiyim işte.
Çocuk diyor.
Ya beni de kaçırsalardı?
Çocuk diyor. Seni
Magic Kingdom isimli
Ne yapacaksın?
kaçırmazlar.
Disney'e ait bir
Evlenme teklifini kime edecektin?
Yavrum seni nasıl kaçırsınlar? Sen kocamansın.
Ya kaçırsalardı?
Arada ayrıldık ama tuvalete tuvalete gittin. Sen orada kaçırırlardı kaçırsalar zaten.
Koşarak gittim geldim fark ettiysen.
Tamam, beş dakikaya geliyorum ben.
<laughs> Tamam.
tema parkta.
Ya?
Hatta civardaki kiliseler özellikle Disneyland içinde ailelerin çocuklarına sahip çıkmalarını ve onları yakından gözetlemeleri konusunda duyurularda bulundu. Hatta Kaliforniya'da bir emniyet müdürü konuyla alakalı
Allah Allah.
Asıl.
resmi bir açıklama
Hı.
Sen çocukken gittiğinde seni kaçırmamışlar iyi ki.
Hakikaten ha, bu doğru.
Ya, bir şey söyleyeyim. Şimdi haber şu mu? Bir çok kalabalık bir çocuk parkına gittiğinizde çocuğunuza sahip çıkın.
Salla abi. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bak bir dakika bir dakika salla abi. Ben sana ciddi bir şey söyleyeyim mi? Evet.
Bu mu haber yani?
Ama hay kaçırmış
Ha, yok
Sadullah abi
zamanı.
salın anasını.
bir şu video bitene kadar susturma hakkımız var mı
Ben ben bir
Ha.
ya?
çocuk sahibi olarak bunu şiddetle protesto ediyorum.
Ha. Evet.
Ebeveyn dediğin insan akıllı bir insandır. Bir kere çocuğu yapabilmiş yani. Onu da bilir herhâlde yani Disneyland'de kalabalıkta çocuğa sahip çıkın diye ne demek bu?
Ama o çok kolay bu arada bence.
Nedir ya?
Hayır şöyle zamanda, yok şöyle zamanda <laughs>
Böyle bir şey olamaz. Ben çıkıyorum. Ben hayır, dinlemiyorum, dinlemiyorum.
Hadi güle güle abi.
Hadi baybay.
Biraz böyle dolanarak yürü, tamam mı
görüşürüz.
Ben bir sakinleşeyim.
abi?
Görüşürüz abi.
Ben yetişeceğim.
Fazla nefes al gel.
Bunun sonuna yetişeceğim ben.
Teşekkür ediyorum. Yetişme abi, yetişme. Hiç ki acele etme.
Şimdiden şunu da söyleyeyim. Hepsi de dedikodu bunların.
O önden söylüyor önden.
Hiçbir ispatı yok.
Geleceğe, geleceğe önden söylüyor yani.
Hepsi dedikodu. Haydi baybay. Hadi öptüm sizi.
Bay bay.
Baybay.
Of.
Allah'ım şükürler olsun ya Rabbi.
<laughs>
Abi.
Hadi hadi devam et.
Ya şey.
Gelmeden gelmeden.
Bak.
<laughs> Tamam dur devam ediyorum ya. Aman.
<laughs>
Yaparak bu tarz söylentilerin doğru olmadığını belirtti. Ve tam da bu noktada en az iki yüz çocuğun Disney tema parklarından kaçırıldığı ve bunun üstünün kapandığı söylentileri jet hızıyla yayıldı. Bir kadın Disneyland içinde bebek arabasıyla birlikte yürürken
Hangi parkta şimdi iki yüz çocuk kaçırılmış yani Allah
Ya
Genel olarak.
aşkına?
tabii canım ya iki yüz çocuk nerede?
Her Disneyland'de toplam.
Hayır hayır şunu diyorum hani Sadullah abi diyor ya kalabalık her yerde çocuğun kaçırılma ihtimali vardır bilmem ne diye.
Yok yok. Onu söylemiyor. Aynen öyle. Hangi parkta iki yüz çocuk kaçırmış
Heh.
<chuckles> Ya.
ya? <laughs> O enteresan.
Aqua Parkı çıplak kaçırıyorlar değil mi?
Abi ama bir şey söyleyeyim mi? Bu arada şakası bir yana inanılmaz. Yani eğer doğruysa bilmiyoruz ya şimdi doğrusunu. Tabii kesin bilmediğimiz bir şey ya.
Hı hı.
Çünkü üstü kapanmış falan dendi. Hakikaten ama doğru olsa olabilir. Çünkü bak bir düşünüyorsun o zaman eski zaman, tamam mı? Çocukların en fazla olduğu yer e, kaçırılmış olabilir hakikaten. Ve paradan dolayı da üstü kapatılmış olabilir yani o dönemine vurduğun zaman.
Aynen.
Şimdi öyle bir şey olamaz da tabii. O zaman olabilirmiş yani. Suez beşinci ayında bu arada, Elit Demlik yirmi dört, Vegas on dördüncü ayında hoş geldiniz.
arabadaki bebeği birden içinden alınarak kaçırıldı. O esnada anne başka bir şeyle ilgileniyordu ve ne olduğunu birden fark edemedi. Deliye dönen kadın park içinde koşturmaya ve bebeğini aramaya başladı. O esnada yakınlarda başka bir kadının kucağında bir battaniye olduğunu gördü.
Ne, kadın mı kaçırmış?
Battaniyenin altından ise oğlunun ayakkabısı sarkıyordu.
Ayda.
Koşarak battaniyeyi çekti ve gerçekten kendi çocuğu hiç tanımadığı bu kadının kucağındaydı. Kadın kendi bebeğini alınca diğer kadın kaçarak oradan
Oha.
İşte bu acaba hangi yılda oldu?
uzaklaştı. Kayıp olan iki yüz çocuk rivayetiyle ilgili çok fazla araştırma yapıldığı söyleniyor. Ancak konunun gerçekliğine dair herhangi bir kanıt bulunamamış.
Hı.
Bu iki yüz çocuk gerçekten kayboldu mu? Bu bir şehir efsanesinden ya da yalandan mı ibaret?
Bilinmiyor.
Yoksa Disney gerçekten bu olayları örtbas etmeye mi çalışıyor? Kimse bilmiyor.
Bugüne kadar kapanan bazı Disneyland'ler, Disney tema parklar da var arkadaşlar. Ve onların şu anki görüntüleri inanılmaz ürkütücü.
Ha.
Doğa tahmin edebileceğiniz gibi kendine ait olanı tamamıyla geri
Birisi Anka Park mı?
<chuckles> Aklıma yemin ediyorum benim de o geldi.
<laughs> Do- <laughs> Doktor Antagonist birinci yılında Five Clown abonelik edilmiş. Çok teşekkür ederim.
almış ve parklar sanki zamanında kimsenin uğramadığı karanlık ormanlara dönüşmüş.
Oha. Oğlum çok güzel. Asıl var ya bak ben size bir şey söyleyeyim mi?
Bu
Bunlar daha çok. Şu an bir daha açsalar bunu bu halde tutar ha. Eski Disneyland'lar diye ama tabii yani işlevi olmayacak. Ya da birkaç tane hakikaten e, roller coaster'ı mesela çalıştıracaklar ama böyle distopik bir Disneyland. Ama işte böyle şey yapmazlar yani. Böyle bir firma değil çünkü. Sadece yetişkinlere o zaman hitap ederler. Mimiko otuzuncu ayımız kutlu olsun canım, hoş geldin.
parklardan biri Discovery Island, Keşif Adası, diğeri ise River Country Water Park.
Güzel geçer inşallah yüksek lisans.
İkisi de aslında oldukça iyi iş yapan Disney tema parklardandı.
Aa, su parkı.
A, bu çok güzelmiş.
İki parka da belirli bir mesafeden fazla yaklaşmak yasak ve bu
Aynen.
O!
uyarıları hiçe sayanlar olursa hem para cezasına çarptırılıyor hem de tüm hayatları boyunca Disney parklardan men ediliyor.
Vuruluyormuş değil mi? <laughs> Disneyland'dan man-made rim. Hmm.
Parkların birdenbire kapanmaları ve uyguladıkları cezalar tartışmaları ve komplo teorilerini de tabii ki beraberinde getirdi.
Hımm, mantıklı.
Hmm.
Doğa içinde yer aldıkları için parkların timsah ve diğer vahşi hayvanların saldırılarına istinaden
Aa.
O!
kapandığı gündeme getirildi. Bir diğer söylenti ise su yakınındaki bu parklarda beyin yiyen amip olduğu yönündeydi.
Yok.
Ne?
Türkiye'de her ne kadar çok yaygın olmasa da beyin yiyen bakteriler göl gibi durağan sularda olan çok zararlı mikroorganizmalardır ve bir kere bir insana bulaştı mı kurtulma şansı da çok çok düşüktür.
Yok.
Hatta on bir yaşında bir çocuğun bu bakteri nedeniyle hayatını kaybettiği ve bunun gizli tutularak parklardan birinin kapandığı iddia ediliyor.
Bu arada var böyle bakteriler.
Ayrıca bin dokuz yüz seksen iki yılında on dört yaşındaki bir
E, parkta var mıdır onu bilemem ama.
Hmm.
çocuk, bin dokuz yüz seksen dokuzda ise on üç yaşındaki başka bir çocuk daha aynı parklarda boğularak yaşamını yitirdi.
Bak bunlar gerçek örnekler olabilir. Aynen.
Ve can kurtaranların söylediğine göre her gün onlarca insan boğulmaktan kurtarılıyordu.
Hı.
Sıradaki olay biraz önce anlattıklarım kadar ürkütücü değil ama oldukça garip diyebiliriz. Disney tema parklarından birinin içinde bir ara Balloon Cutter ismi verilen bir kişi
Paraya yalnız sağlam reklam çıkartıyor.
Normalde bu kadar çok koymuyordu.
vardı. Aslında bu bir kişi mi yoksa birden
Satışlar beklentiyi karşılamamış demek ki. Bak sağdakinden bir sürü kitap var, solda bir tane.
Olabilir.
fazla kişi mi tam olarak da bilinmiyor.
Yok ar ha, e ya da yeni çıktı o kitabı bilmiyorum.
Ancak bir adam olduğu tahmin ediliyor.
Bunu da bilir.
Çünkü kendisi güvenliklere defalarca şikayet edilmiş olmasına rağmen hiçbir zaman yakalanamamış. Bu kişi ya da kişiler etrafta dolaşıp çocukların ya da balon satın almış kişilerin balonların iplerini ellerindeki makaslarla kesip uçup gitmelerine neden oluyor.
<laughs>
Çocuklar ağlasın diye mi
Ve sonra da
<laughs>
ya?
kaçıyor. Kim böyle bir şey yapar ki?
Çok şerefsizce tembellik hareketi.
Disney'in Space Mountain
Evet, ben de onu düşündüm. Kim böyle bir şey yapar ki dedi ya. Direkt aklımda beş kere böyle Watson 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 dedim ya.
<laughs>
Emrah on beşinci ayında işe, teşekkür ederim. İyiyse, teşekkür ederim diyecektim. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim. Bir yirmi dört yazdım bize.
adı verilen, karanlıkta ilerleyen ve galaksiler arası seyahat ediyormuş gibi gözüken bir hız treni var.
Aa, Space Mountain.
Kendisi yaşanılan ilginç ve ürkütücü olaylarla anılıyor.
Biz buna bindik.
Bir seferinde bir çift bu roller coaster'a binmek istedi.
Ne?
Yanlarında büyükçe bir çanta vardı.
Oradaki görevli çantadan bazı sesler geldiğini fark etti ve çantayı kontrol etmek için açmak istedi.
Çanta takıldı değil mi? O. Ha?
Ancak çift izin vermedi.
Ha?
Bunun üzerine görevli güvenlik çağırdı ve çanta açılınca içinde bir bebek olduğu ortaya çıktı.
Bomba.
Ne?
Bebek mi?
Anlaşılan ne olursa olsun çift gerçekten <laughs> ölümüne bu roller coaster'a binmek istemiş.
Ne?
Bebek ise sadece altı aylıkmış arkadaşlar, inanabiliyor musunuz? Aynı zamanda Space Mountain adı
Sırf beraber binebilmek adına ben bunu böyle anladım.
Galiba. Ben de öyle anladım.
Bebeği çantaya koymuş. Bebeği bırakamazlardı yani. Be- Bebeği bıraksalar daha iyi olurmuş. Be. Tanımadığın birine bırak, bunu yapma yani bari hani. Bu daha riskli. Bu ne abi? Bebeği çantaya koymak ne?
verilen bu atraksiyonda
Bebek bu arada o roller coaster da şey olur.
Bir de he?
Aboneler olur.
Abone üç yüz altmış dönecek. Abi çok kötüymüş.
bir de ölüm gerçekleşti arkadaşlar. Ne yazık ki
A!
Aa.
bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında otuz bir yaşındaki bir kadın bu trene bindi.
Nasıl bebek öldü mü? Hayır, bu başka bir şey, pardon.
Ben dedim, ben dedim. Bu çok tehlikeli dedim.
Aşkım ama kalp krizi geçirip ölebilirler, onu bilemez.
Zorla bindirdin beni.
Ama yavrum sende kalp yok ki.
Ben de geçirebilirdim. Ne biliyorsun?
Yok yok.
Roller coaster hareket
Yok yok aşkım.
Belki küt deyip ben de gidecektim.
etti ve bittiğinde kadın çok hasta olduğunu hissetti.
Yok, Allah korusun.
O kadar kötüydü ki yerinden
Bak çok hasta olduğunu hissetmiş.
Sen?
kalkamadı. Onu fark etmeyen görevliler ise trene yeni
Ama ben bilmedim.
Buna bindin.
yolcular alarak tekrar başlattılar.
<gasps> Kadını bir daha gör.
İkinci trenin hareketinden ve bitişinden sonra ise kadın komaya girdi ve bir hafta içinde hayatını kaybetti.
Abo.
Hız trenleri özellikle de sağlık sorunları olan kişiler
Abi kadını niye bıraktılar?
Anlamamışlar.
için çok ama çok tehlikeli arkadaşlar. Ben Avustralya'da yaşarken Gold Coast'ta Movie World adı verilen böyle Disneyland gibi bir e, yer vardı. Tema park vardı kocaman ve orada da Superman, yani Superman adı verilen bir hız treni vardı.
Aa çok güzel.
Roller coaster vardı arkadaşlar.
Abi Warner Bros. Parkı mı?
İnanılmaz hızlıydı. Ve yanlış hatırlamıyorsam dört nokta iki G kuvvetine geliyordu yani bir anda böyle hızlanıyordu.
Sağlam G.
Çok çok hani hızlıydı.
Ama bizim o bindiğimiz Space Mountain muhtemelen buna bin basar.
O zamanlar dünyanın en korkutucu ve en hızlı on hız treni, roller coaster arasındaydı.
Evet.
Şu anda tabii ki bilmiyorum ve ben buna defalarca bindim.
Hı.
<laughs> Severiz biliyorsunuz korkmayı. Tabii ki Disneyland, Disney World'lar içindeki tek e, hayatını kaybeden
Şimdi Sadullah abi olsaydı kadının gülüşüne de takılmıştı.
Yok bu böyle daha iyi oldu.
insanlar bunlar değildi arkadaşlar. Ne yazık ki Pluto kılığına giren bir görevlinin başına korkunç bir şey geldi.
Oha.
Kendisi otuz yaşında bir erkekti ve iki bin dört yılında bir geçit töreni esnasında vurularak öldürüldü. Olay
Oha.
O ne?
haberlerde de o dönem
<laughs> Bak kanka bu ne? Pluto'ya sıkmışlar.
Aşkım sen bana nerede evlenme teklifi etmişsin ya?
Ama ben böyle ben bana böyle bir bilgi verilmedi ki.
<chuckles> Ya.
Ben ne bileyim peluş hayvana niye sıkılır ki? Arda hoş geldin burada, yirmi yedinci ayımız kutlu olsun.
Sinirlerim bozuldu ya.
Kapadokya çok güzeldi.
Zevk aldığın şey ölen Allah'tan bana evlenme teklifi ettiğin şeyde ölmemiş kadın.
Yok yok şöyle şeyler yok.
bayağı ses getirmişti. Disney tarihindeki en ünlü ölümlerden biri ise çok genç bir kızın başına geldi. Daha önce çektiğim seride de aslında bundan size bahsetmiştim, belki hatırlarsınız. Deborah Gail Stone bin dokuz yüz elli altı yılında dünyaya gelmiş. O zamanlar on sekiz yaşında olan Dünya tatlısı bir kızdı. Aynı zamanda söylentilere göre bir Disney hayranıydı. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında liseden mezun olduktan sonra iş için Disneyland'e başvurdu ve kabul edildi. Aynı sene yani bin dokuz yüz yetmiş dört yılında America Sings ismi verilen bir eğlence atraksiyonu Disneyland'de açıldı ve Deborah burada çalışmak için kabul edildi.
Biz de başvursak kabul edilir miyiz acaba? Abi çok korkunç bir karaktere benziyor bu.
Hostes ve karşılama görevlisiydi. America Sings dönen animatronik hayvanlardan oluşuyordu. Bu hayvanların üzerinde durduğu halkaları çalıştıran çark ise her iki
Ha. Five Nights at Freddy's.
Hı.
ila dört dakika arasında dönüyordu. sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte Deborah yanlışlıkla iki duvarın arasındaki çok dar olan boşluğa düştü.
Allah kahretmiyor.
Genç kızın bedeni ne yazık
Orada mı kaldı?
Ay!
ki iki duvar arasında sıkışıp kaldı ve ezildi.
Çarklar,
Ve ondan sonra da America Sings adı verilen bu atraksiyon da kapatıldı arkadaşlar. Disneyland'lerde hayatını kaybeden aslında pek çok kişi var ancak içlerinden belki de çok doğru bir e, kelime değil bu ama en popüler olan bazı kişiler bunlardı ne yazık ki arkadaşlar.
He, ölenlerden popüler olanlar diyor.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Disney'in Karanlık Sırları adını verdiğim
Yani teknik olarak karanlık sır mı? Tartışılır.
karanlık bilgiler.
Bilgiler diyelim. Enteresan bilgiler daha mantıklı bence.
Sır değil.
Enteresan. Yani daha enteresan şeyler olabilir miydi? Yani. Ben çünkü şöyle. Bu arada gerçek hikayelerden de bazıları gerçek hikayeler, bazıları teori gibi yani.
Evet. Ya, efsane, gerçek mi değil mi bilinmiyor.
Aynen. Bence de enteresanmış. Ama yani meh aşkım meh. Meh. Daha aksiyon için. Ben var bunlar işte bu yüzden zaten daha çok kurgu yapıyorlar. Çünkü kurgular daha ilgi çekici. Şimdi orada deseydi videolar, videolar, fotoğraflar, fotoğraflar vesaire böyle oynanmış, kurgulanmış şeyler olsaydı şeydeki gibi. <laughs> O dün izlediğimiz tepkikolik videoları vardı ya.
Ya. <chuckles>
<laughs> Oradaki gibi olsaydı mesela böyle işte birinin içerisine bir şey kaçmış gibi görüntüler olsa daha çok ilgi çekerdi. Mesela şu uç...
Bir şey söy Ha, söyle söyle.
Hı. Bu şey vardı ya geçenlerde patladı. Uçakta ee, artık tabii kalmadı da Reptile mevzusunu biliyorsunuz değil mi chat?
Evet.
Uçakta işte yok kılık değiştirmiş, skin değiştirmiş, tipini değiştirmiş direkt falan böyle gibi.
Ha. <clears throat>
Amerika'da böyle iki üç tane video patlamıştı. Mesela onların böyle salak saçma videoları var. Bunlardan daha popüler yani. Neden? Çünkü yalan aslında ama işte video.
Kurgu.
Ya da yalan değil mi?
Ya, mesela bugün haberlerde izlediğimiz o fayansların çatlaması, yemin ediyorum dünkü videoya onu koysalardı yani.
Bilemem. O çok korkunç. Aşkım evet. O bence de. Bugün bir bugün haberlerde bir şey... Ben ne yapıyorum ya? Yanlış tuşa, tuşa bastım bir dakika. Heh. Bugün haberlerde bir şey izledik. Evde arkadaşlar, tamam mı? Ev böyle mesela mutfak kısmını düşünün. Full böyle beyaz fayans yapmışlar, tamam mı? O artık işte böyle ne bileyim çok mu sıkışmış, basınçtan mı olmuş, ne olmuş bilmiyorum. Durduk yere bak. Hiçbir şey yok he. Hiçbir şey yok. Şu an böyle bir gün gibi. Hiç insan da yok yakınında. Durduk yere çıtı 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 patlamaya başlıyor böyle fayanslar. Kırılmaya başlıyor.
Sadece ev kamerası çekiyor yani.
Ev kamerası çekiyor aynen. Bugün onu konuşuyordum. Ulan diyorum, bizim evde böyle bir şey olsa herhalde ben eve giremem bir daha yani durduk yere.
<chuckles>
Ben direkt ııı, al k başımı alır giderim yani.
Hani bir de şey değil, anladınız mı böyle hani çatlama gibi değil yani. Hani fayanslar böyle çatlamıyor gibi. Yani direkt böyle sanki aynen yani böyle patlıyor gibi yani.
Çatlayıp yukarı sıçrıyor.
Ay, ben yetişemedim mi?
Ay ben mi? Abi ben sana ay benimi yolluyorum
Allah'ım hoş geldin abim, en
Hoş buldum.
hemen.
sevdiğim abi.